Merhabalar, bugün sizin için e, Fakir Baykurt'un o çok bilinen, çok güçlü eseri Kaplumbağalara daha yakından bakıyoruz.
Evet, önemli bir roman.
Elimizdeki kaynaklarda romanın bin dokuz yüz yetmiş beşteki dördüncü baskısından, yani oldukça eski, orijinaline yakın baskılardan alıntılar.
Hı hı.
Baykurt'u bilirsiniz, köy enstitüsü mezunu bir öğretmen. Yani köyü, köylüyü içeriden tanıyan biri.
Aynen, o yüzden yazdıkları çok değerli. Kendisi de ön sözde Kaplumbağaların İklimi başlıklı bölümde söylüyor aslında.
Evet, ne diyordu orada?
Yani bu romanın da yine köy gerçekliğinin küçücük bir kesiti olduğunu, belki şehirli okura biraz hani rahatsız edici gelebileceğini ama asıl derdinin köylülerin okuması olduğunu belirtiyor.
Hmm.
Acı buruk bir roman diyor hatta.
Acı, buruk, evet okuyunca anlaşılıyor neden öyle dediği. Bizim de amacımız burada işte bu alıntılar üzerinden Tozak Köyü'nün o zorlu mücadelesini, umutlarını, hayal kırıklıklarını,
Ve tabii o bağ projesini.
evet, evet o meşhur bağ projesini ve kaplumbağa meselesini sizin için biraz daha açmak, anlamaya çalışmak. O zaman hadi Tozak'a doğru yola çıkalım.
Başlayalım.
Şimdi ilk olarak köyün kendisi, Tozak. Nasıl bir yer burası? Kaynaklar kıraç diyor.
Kıraç, evet, hatta kırk yamalı bir yoksul yorganı gibi bir benzetme var değil mi?
Aynen öyle. Evler çamurdan, balçıktan yapılmış, alçak, karanlık, yeşil neredeyse hiç yok.
Su inanılmaz kıt.
Çok kıt, bir de sokaklarda biriktirilen kemre yığınları, yani hayvan gübresi. Kışlık yakacak olarak kullanılıyor.
Düşünün yani yaşam koşullarını. Yazın o sıcakta yanıyorlar, kışın da dondurucu soğuk.
Evet, tam bir yaşam mücadelesi alanı.
Bu sadece bir manzara tasviri değil aslında. Yani bu coğrafya insanların hayatını birebir şekillendiriyor. O alıntılarda Kır Abbas ve ailesi mesela, dört tel buğday için diyor, o kavurucu güneşte nasıl çalıştıklarını anlatıyor.
Hı hı.
Hasat mücadelesi.
Yani her şey temel ihtiyaçlar üzerine kurulu, hayatta kalmak.
Tam olarak öyle, toprak vermiyor, koşullar acımasız. İnsanların karakteri, ilişkileri, umutları hep buna göre şekilleniyor ister istemez.
İşte tam bu noktada, bu zorluğun ortasında eğitmen Rıza çıkıyor ortaya. Bir umut ışığı gibi.
Evet, Rıza karakteri önemli.
Mahmudiye'de bir kursa gitmiş, orada İrauf Hoca diye birinden kirizma tekniğini öğrenmiş.
Kirizma, bu ne demek tam olarak?
Şey, toprağı çok derin kazıyorlar, alttaki o nemli katmanı yüzeye çıkarıyorlar. Böylece toprak suyu daha iyi tutuyor.
Anladım. Yani çorak araziyi işlenebilir hale getirme yöntemi bir nevi.
Aynen. Rıza'nın önerisi de bu. Köyün purluk denen kimsenin işine yaramayan o çorat arazisine bu yöntemle üzüm bağı kuralım diyor.
Vay, büyük bir fikir aslında o koşullarda.
Hem de nasıl. Ama tabii başta bir tereddüt oluyor değil mi? Krabbas mesela.
Evet, Kır Abbas hemen itiraz ediyor. Kaynaklarda var. Bir damla su yok, neyle yeşerteceğiz diyor.
Çok mantıklı bir soru aslında. Mevcut durum bu.
Tabii, köyün gerçeği bu.
Ama Rıza'nın önerdiği şey sadece bir teknik değil, aynı zamanda bir e, bir umut aslında, birlikte bir şey yapma fikri.
Ve bu fikir tutuyor galiba.
Tutuyor. Özellikle o slogan çok etkili, bebeleri üzüm satıcılarının önünde bir çilkim için boyun burmayacak.
Oo evet. Bu çok güçlü. Yani mesele sadece toprak değil, çocukların geleceği, onurları.
Kesinlikle. Bu motivasyonla köy dernek kararı alıyor. Ve o sahne, karar defterinin imzalanması.
Evet, okuma yazma bilmeyen köylüler baş parmaklarını basıyorlar deftere. Alıntıda ne diyordu? Parmak izleri üç sayfa tuttu.
İnanılmaz bir detay. Üç sayfa. Bu hem katılımın ne kadar geniş olduğunu gösteriyor, hem de insanların bu işe ne kadar yürekten inandığını. Belki de ilk defa böyle bir ortak karara imza atıyorlar, yani parmak basıyorlar.
Bir tür yemin gibi sanki.
Aynen öyle. O parmak izleri sadece bir imza değil. O çoraklığa, o yoksulluğa karşı bir başkaldırı yemini. Kolektif iradenin, dayanışmanın gücü bu. İmkanları kısıtlı ama umutları ve iradeleri var.
Bu süreçte de Krabbas karakteri iyice ön plana çıkıyor. Başlarda nasıldı? Biraz şey...
Biraz yan çiziyor, işten kaçıyor, çabuk sinirleniyor, su içerken bile israf ediyor, güneşle kavga ediyor falan. Hani o tipik biraz huysuz köy yaşlısı gibi.
Evet, ama sonra bir kırılma anı yaşıyor. Bir kaplumbağa ile ilgili değil mi?
Evet evet. Bir kaplumbağayı eziyet ediyor ve sonra korkunç bir utanç duyuyor. O iç konuşması çok çarpıcı.
Ne diyordu? Izabeli bir adam bilirdi.
Evet.
Yaşlı kaplumbağayı sen öldürdün, suratıma tükürüyor içinden diyor. Kendi kendine hesaplaşıyor. Bu çok önemli bir an bence.
Neden önemli?
Çünkü bu utanç onun dönüşümünü başlatan kıvılcım gibi. Sanki o ana kadar hep dışarıyla, koşullarla mücadele ederken ilk defa kendi içiyle, kendi yaptığı bir şeyle yüzleşiyor. Belki de doğaya, canlılara karşı tavrının farkına varıyor ve bu yüzleşme onu değiştiriyor.
Hem de nasıl? O andan sonra bambaşka bir Kırabas çıkıyor karşımıza. Bağ projesine dört elle sarılıyor.
En ateşli savunucusu oluyor hatta.
Koruyucusu oluyor, kendini adıyor resmen. Ben kendimi bu köyün bağlarına adadım diyor, o kadar benimsemiş.
Her asmayla, her filizle tek tek ilgileniyor.
Evet, kişisel bir bağ kuruyor onlarla. Toprakla, emekle barışıyor sanki. Hatta ilk hasatta o şenlikte paşa rolünü üstlenmesi de bu dönüşümün, bu sahiplenmenin bir simgesi gibi.
Krabas aslında köyün kendisi gibi biraz değil mi? Çilekeş, inatçı ama değişime de açık.
Kesinlikle. Hem dirençli hem kırılgan. Çelişkileri var. Öfkesi de sevgisi de çok güçlü. Baykurt onun üzerinden köy insanının o karmaşık ruh halini çok iyi veriyor bence.
O kolektif umudun birey üzerindeki etkisini de Kırabbas'ta görüyoruz.
Ama işler köyün içinde böyle yoluna girerken dışarıyla, özellikle de devletle temaslar pek öyle olmuyor.
Evet, maalesef. Bu temaslar genelde hep bir hayal kırıklığıyla bitiyor.
Kaynaklarda farklı farklı görevlilerle karşılaşıyorlar. Kimi iyi niyetli gibi duruyor başta.
Gezici Hamdi Bey mesela. Sempatik ama lafta kalıyor vaatleri. Ziraatçı var, iyi niyetli ama gücü yok. Benim elimde bir şey yok ki diyor çaresizce zaten. Kadastro ekibinin gelişi tam bir kırılma noktası. Felaketin habercisi gibi adeta. Mal müdürü Omar Bey ise o tam devletin o soğuk, bürokratik yüzünü temsil ediyor. Köylünün emeğini, umudunu hiçe sayan bir mantık.
Bu farklı görevlilerde ortak olan şey ne peki?
Galiba en temelde köyün gerçeğinden, insanların derdinden kopuk olmaları. Anlamıyorlar ya da anlamak istemiyorlar.
Bu kopukluğun çok trajikomik bir örneği var. Şu meteoroloji rasat cihazı olayı.
Aa evet, gökten bir kutu düşüyor.
Köylüler ne olduğunu anlamıyor, korkuyorlar. Devletten geldiği için hem değerli hem de korkutucu bir şey bu onlar için. Belki hükümetimizin çok nuzumlu bir şeydir deyip saklıyorlar.
Hı hı. Sonra yetkililer geliyor ve bu basit bir hava durumu cihazı diye böyle biraz da küçümseyerek açıklıyorlar.
İşte o an o uçurumu görüyorsun. Sadece teknolojiye yabancılık değil bu.
Değil tabii. Bir iletişim kopukluğu, bir anlaşılmazlık. Yetkililerin dili başka. Kaynaklarda geçiyor ya, çok lügat konuşuyorlar diyor köylüler. Anlamadıkları, hayatlarına dokunmayan bir dil.
Kaymakam Sırrı Bey'in düşünceleri de öyle. Köylüleri medenileştirecek güya ama tepeden bakıyor.
Aynen, devlet yardım eden, destek olan değil de böyle anlaşılmaz, korkulan, bazen de engel olan bir şeye dönüşüyor romanda.
Neyse, tüm bu zorluklara rağmen yıllar geçiyor ve o emek inanılmaz bir şekilde sonuç veriyor. Purluk'taki bağlar üzüm vermeye başlıyor.
Müthiş bir an o. Köy için gerçek bir bayram.
Büyük bir coşkuyla kutluyorlar. Hatta eski bir gelenek olan saçıyı canlandırıyorlar.
Nedir bu saçı?
Yoldan geçen arabaları, özellikle Ankara yolundan geçenleri durduruyorlar ve onlara kendi yetiştirdikleri üzümlerden ikram ediyorlar, karşılıksız.
Çok güzel bir gelenek. Paylaşımcı, cömert, yokluğun içinden gelen bir cömertlik bu.
Kırabbas'ın da paşa olduğu o şenlik işte bu. O kolektif zaferin, umudun zirve yaptığı an.
Evet, yıllarca verilen mücadelenin en tatlı meyvesi. Ama tabii Baykurt'un ön sözdeki uyarısı aklımızda. Acı, buruk bir roman.
Maalesef. O sevinç, o zafer duygusu pek uzun sürmüyor. Sahneye yine Mamüdürü Omar Bey çıkıyor.
Kötü haberle geliyor tabii.
Evet, acı gerçeği söylüyor.
Kadastro çalışmaları bitmiş ve purluk arazisi, yani köylülerin canlandırdığı o arazi, daha önce işlenmediği için hazine adına kaydedilmiş.
Yani devletin malı soyulmuş.
Aynen öyle. Karar da kesinleşmiş. Köylülere iki seçenek sunuluyor, ikisi de birbirinden beter.
Neymiş seçenekler?
Ya dönüm başına inanılmaz bir kira ödeyecekler, alıntıda üç yüz otuz lira gibi bir rakam geçiyor ki bu o zaman için korkunç bir para, imkansız yani.
Mümkün değil tabii.
Ya da bunca emek verdikleri, gözleri gibi baktıkları bağları terk edecekler.
İşte bu. Yani bürokrasinin o acımasız yüzü. Köylünün emeği, alın teri, toprağa dönüştürme gücü. Hepsi bir anda kağıt üzerindeki bir kararla yok sayılıyor.
Hı hı.
O yarattıkları somut değer, Ankara'daki bir masada alınan soyut bir kararla ellerinden gidiyor. Hazine arazisi deniyor ama orası artık yaşayan, üreten bir yer. Emek var orada, bunu görmüyorlar.
O acı, buruk tat işte tam burada zirve yapıyor.
Kesinlikle, adaletsizlik hissi çok yoğun.
Köylüler ne yapıyor peki? İlk tepkileri ne oluyor?
Büyük bir şok, çaresizlik. Eğitmen Rıza son bir çabayla Ankara'ya gidiyor, avukat tutmaya çalışıyor.
Ama o da olmuyor galiba.
Olmuyor, avukat da çok yüksek bir para istiyor. on beş bini peşin diyorlar, o parayı bulmaları imkansız.
Ve sonra o korkunç kararı veriyorlar, Kır Abbas'ın öncülüğünde.
Evet, bağları kendi elleriyle yok etme kararı hayvanlarına çiğnetiyorlar.
Çok trajik. Alıntıda mallar, koca kafalı öküzler bayram ediyorlardı diyor. Bu ifade o kadar acı ki.
İnanılmaz bir ironi var orada. Hayvanlar için bayram, insanlar için kendi umutlarının, emeklerinin yıkımı. Ama bu bir teslimiyet değil bence.
Nasıl yani?
Bu da bir tür direniş aslında. Çok yıkıcı ama bir o kadar da onurlu bir başkaldırı. Mülkiyet sistemine, adaletsizliğe karşı son bir tepki. Madem bizim olamıyor, kimsenin olmasın der gibi. Kendi yarattıkları değeri kendi elleriyle yok ediyorlar.
Romanın sonlarına doğru yıkılmış bağların ortasında bir sahne var ki unutulmaz. Kır Abbas bakıyor, her yer kaplumbağa.
Evet, yüzlerce, binlerce kaplumbağa sessizce toplanmış oraya. Her yer kaplumbağaydı diyor Kırabbas. Şaşkınlar, mahzunlar.
Tıpkı köylüler gibi. Onların da yaşam alanı o yeşil örtü yok olmuş sanki.
Aynen.
Ve Kır Abbas onlara fısıldıyor, bizi affedin, hükümeti affedin.
Çok dokunaklı.
Sonra da kaplumbağaların topluca sessiz bir kafile halinde göç edişini izliyor.
Bu kaplumbağaların göçü ne anlama geliyor peki? Romanın adıyla da bağlantılı.
Çok güçlü bir sembol bence. Onlar sadece hayvan değil, Purluk'un kadim sakinleri. Tıpkı köylüler gibi onlar da yerlerinden ediliyor, düzenleri bozuluyor.
Onların o sessiz gidişi, sadece yıkılan umutları değil, aynı zamanda bozulan o doğal dengeyi, koparılan kökleri de simgeliyor. Belki de doğanın bu adaletsizliğe verdiği sessiz bir tepki, bir veda.
Kırabbas'ın onlardan af dilemesi de. Sanki insan eliyle yapılan bu yıkımdan sadece kendileri adına değil, bütün bir doğa adına utanıyor gibi.
Evet, ama her şeye rağmen roman tamamen umutsuz bitmiyor sanki. Kırabbas'ın son bir sözü var.
Evet, neydi o? Bu yaşananları, bu haksızlığı unutmayacağına, unutturmayacağına yemin ediyor. Çocuklara anlatacak, yeni nesillere aktaracak. Biz çektik, siz çekmeyin, işte böyle yazarım diyor.
Hikaye anlatıcılığına sığınıyor.
Aynen. Bu da bize şunu düşündürüyor. Belki de somut umutlar yıkıldığında geriye kalan en güçlü direniş biçimi hafızanın kendisi oluyor. Anlatmak, aktarmak.
Evet, Fakir Baykurt'un kaplumbağalarından derlediğimiz bu alıntılarla yaptığımız yolculuk, gerçekten Tozak Köyü'nün o çetin mücadelesini, bir an yeşeren o büyük umudu ve ardından gelen o acı yıkımı bize tekrar hatırlattı.
Sadece bir köyün hikayesi değil bu tabii. Emek, direniş, adalet arayışı, bürokrasinin şartları, evrensel temalar.
Kesinlikle. Bağlar yok edildi, kaplumbağalar gitti, somut olan her şey bitti gibi.
Ama Kırabbas'ın hikayeyi anlatma yemini kaldı. Biz de size son bir düşünce bırakalım o zaman. Elle tutulur her şey kaybedildiğinde, geriye kalan o anlatılan hikayeler, aktarılan hafıza, tuzak gibi topluluklar için ne ifade eder?
Evet, bu hafıza, umudun başka bir biçimde yaşaması anlamına gelebilir mi? Belki de bir tür kültürel direniş.
Olabilir. Üzerine düşünmeye değer.
Umarız Fakir Baykurt'un bu çok katmanlı, sarsıcı eserine yaptığımız bu detaylı bakış, sizin için de romanı ve onun bugün bile geçerli olan mesajlarını tekrar düşünmeye bir vesile olmuştur.